Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bak bugün iki tane kızımı aldım yanıma. Solumda Kraliçe Marlam, sağımda aslan kızım Gecem. İkisi de yanımda. Bugün dedim onlara video, video başlayayım arkadaşlar. Bugün gene konumuz Tyson Baba. Yeni getirdiğimiz Tyson'ı biliyorsunuz. Tehlikenin öz evladı. Anadolu'nun, Almanya'nın, karizmanın öz evladı. Daha bugün gene onun temizliğini yapmadım. Bundan sonra her gün temizliğini yaparken videoda yapacağım. Ne olur olmaz parçalanırım falan, o sırada kayıtlı olayım diye. Her zaman yapacağım sıra video açıyorum arkadaşlar. Fakat bugün konumuz farklı abi. Biliyorsunuz en son dün Tyson'ı Ejder'le tanıştırdık. Tabi orada bizim diğer Tyson, Aklar'ın Tyson gelince birbirlerine girecekler korkusuyla tam orada istediğimiz gibi karşılaştırma yapamadık ama güzel de oldu. Bugün abi konumuz ayı. Anadolu'nun öz evladı aslan ayımla bugün Tyson Baba'yı tanıştıracağım arkadaşlar. Şimdi ayı tabi eski formunda değil şu anda, biliyorsunuz hastalığa yakalandı. Hastalığa yakalandığı için de şu anda vücudu çöktü arkadaşlar. Bir deri bir kemik bildiğiniz, çok zayıfladı yani. Oğluma nazar değdi. Şu an tabii ben tedavilerini yapıyorum. O yüzden vücudu çökmüş olduğu için ne çok enerjisi var, ne çok fazla eskisi kadar böyle atik çevik davranıyor. Oyunlarını da bıraktı. İnşallah iyileştikten sonra gene sağlığına kavuşur. Sizler de ona bir duacı olun. Bugün ayıyla Tyson'ı tanıştıracağım. Fakat öncekinde Hades Baba ve Ejder'le tanıştırdığımızda biliyorsunuz bir, bir taraf kafesteydi. Bu sefer dışarıdayken tanıştıracağım abi. Ayıyı hiç kapatmayacağım. Az önce Voltur salıktı. Voltur'u kapattık biliyorsunuz. Voltur Tyson'a dalmaya çalışıyor. Biraz manyak. Ayıyla dışarıda tanıştıracağım. Gökhan, sence kavga ederler mi, anlaşırlar mı?
Ederler.
Ederler gibi ne mi geliyor? Vallahi arkadaşlar geçen Tyson ayıya çok sardı biliyorsunuz. Ayı da onu hırla, hırlamıştı. Vallahi ben kavga ederler mi? yüzde altmışa yüzde kırk diyeyim ya. yüzde altmış etmez diyorum. yüzde kırk eder diyorum. Şimdi bizim bu serimiz biliyorsunuz.
Ben yüzde doksan ihtimal diyorum.
yüzde doksan.
Kavga çıkacak.
Abartma sen de, o kadar değil la.
Görürsün.
Abartma oğlum. Bizim bugün konumuz sosyalleştirme. Biliyorsunuz diğer evlatların da çoğunu sosyalleştirdik. Hepsi birbiriyle uyumlu olmaya başladı. Tabii arada bazı azınlıkları var. Bugün de Tyson Baba'yı da inşallah ayıyla sosyal yapmaya çalışacağız. Sizce anlaşırlar mı, anlaşmazlar mı? Yorumlara yazın bakalım kim doğru bilecek. Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Gelin bir evlatları görelim. Yalnız şu geleceğim de marlamı bir çek Gökhan ya. Şunların şu tatlılığına, şunların bir güzelliğine bakar mısınız? Aslanlarım benim, kraliçem. Aslan kızım gecem. Vay vay, babana söyledim hadi çok kızdı vallahi. Sen Tyson'a sırnaşayım diye kızım, haberin olsun. Duydun mu gece? Onlar da güneşleniyor. Bugün hava da iyi arkadaşlar. Yine serin biraz da güneşli. Biz de az önce kafesleri falan temizledik. Şimdi burada Mazlum'u da abi içeri kapattım. Çok aşırı havlıyor diye. Videodan sonra geri salacağım. Şu an o da içeride. Mia'nın da bugün altmış iki, altmış ikinci günü. Sabah da veterinerle konuştum ben. Hocam dedim daha doğurmadı dedim. Bir de altmış beş güne kadar bekleyelim dedi. Çünkü köpeklerde de altmış beş güne kadar sürüyor. Bakalım devam edecek. Mia neredesin bakayım? Mia gel. Mia gel. Mia. Mia, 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 Mia. Ah.
Gel kızım gel. Gelmiyor, yatıyor herhalde. Eğer ki altmış beş günde geçerse büyük ihtimalle sezaryen'i alacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Reyna. Aslan kızım, çocukların da keyfini bozduk abi. Adamlar yatıyordu baksana. Apollo Maraz. Bir dahakine de Apollo ile Maraz'la tanıştırmak şimdi bu manyak da dalar gibime geliyor. Joker gene ne, neye bağırayım bakayım kızım? He? Neye bağırayım gene neye? Bu kız zaten hiç durmak bilmiyor ki. Hele şuna bak şuna. Dedeye bak sen dedeye. Dün akşam canlı yayındaydık bu arada. Dede de bizle beraberdi arkadaşlar.
Ben şikayetçiyim de dedin.
Parçaladı bizi yayında. Özellikle Gökhan'ı bayağı bir parçaladı. Yayında olanlar bilir. Siz bunun böyle bahçede tatlı durduğuna bakmayın, psikopat abi. Dün var ya, kollar, bacaklar, eller, boyun, burun, sakallarımı yolması kulağıma kadar yani. Bir kulağımız kaldı deriz ya.
Sen mi ben mi?
Her şeyi yaptı arkadaşlar. Acayip psikopat. Bak yakından bir göster dedi, sanki çok sevimli, sempatik böyle. Aa ne kadar ısırırım onu, severim onu diyorsun da o seni ısırıyor abi. Biraz öyle bir huyu var. Akşam da yayından bize süper chatten destek olanlar oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum. Hepsi sağ olsun, var olsun. Şu anda ekranda isimlerini görüyorsunuz. Onlara da tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sizleri de arkadaşlar yayınlara bekliyorum. Abone ol butonunun yanında zil var. Oradan zile tıklayıp bildirimleri açtığın, açtığım yayınlardan haberiniz olsun. Kızım ben bu kafesleri az önce temizlemedim mi be? Vallahi hepsini az önce temizledim ha. Bir saat, bir buçuk saat olmuştur. Gene döktürmüşler. Döktüreyim bakayım baba temizler. İzo, İzo, İzo seni de Joker'le tanıştıracağım, haberin olsun. Hazırla kendini gel bak. İzo ver. İzo ver. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bak. Hadi bakayım. Dur gece sana demedim dur. Dur gece. Oğlum herkes bana saldırmaya mı geliyor ne yapıyor? İzabel çok çevik abi bak nasıl atlıyor.
Aşiret geliyor aşiret.
Kim geldi gene? Aha. Beyler mevzu yok, sakin, şakasına yaptım ben. Mevzuyu duymasın bunlar. Hepsi hücum ediyor abi. Ulan arkadaşlar Tyson babayı da getirdik diye sanki Hades babanın da pabucunu dama atmış gibi olduk. Vallahi şimdi Hades baba zaten hep buradaydı. Tyson yeni geldi, o yüzden Tyson'ı biraz daha ön planda gösteriyorum yeni olduğu için. Hades babanın tabii ki yeri bizim için çok ayrı. O bu bahçenin lideri, o bu bahçenin paşası arkadaşlar. Değil mi Hades baba? Aslanım benim. Vay! Aslan oğlum. Tyson yeni geldiği için onu biraz daha ön planda göreceğiz arkadaşlar. Bak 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 bak. Yine ayıya denildi. Deli... Ay, bir, iki, üç. Ayıya sinirlendi bak. Tamam oğlum. Ayının da şu ahlakını çok seviyorum abi. Ayıyı koyun sürüsünden aldığımız için arkadaşlar orada on on beş tane köpek vardı değil mi Gökhan? Onların içine yetiştiği için böyle sürü içindeki köpekler alışık abi. Ne güzel kavga etmiyor, uyumlu. Hepsiyle birlikte anlaşıyor. Sadece yeri geldiği zaman ettiği oluyor tabii baskınlık kavgası da. Genel olarak hepsiyle anlaştığı için ayının bu huyunu çok seviyorum da şimdi Tyson için aynı şeyi diyemeyeceğim. Gelin bakalım Tyson'ın yanına doğru gidelim. Sizden ricam, sizler de o sırada beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınızın hepsini okuyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bu arada en çok yorum atanları yapıyorduk. Bak gene unuttuk onu Gökhan iki videoda ha. Ha?
Ona gene bir ayar verelim. En çok yorum atanları paylaşalım arkadaşlar.
Değiştirdik tamam biz onu. Kimin yorumu daha çok beğeni alırsa.
Daha değiş. Ama daha onu onu daha resmi, onu daha anlatmadım ben. Onu bir sonraki videoda anlatırız. Daha ona geçmedim tam. Ona geçeceğim ama da daha geçmedik. Gel bakın Tyson'ı çek, Tyson'ı. Tyson baba! Aslanım benim bak, Tyson'ın bir yakınına git. Abi Tyson bizi uzaktan görünce arkadaşlar böyle yere yatıyor, sanki saldırıp öldürüp parçalayacakmış. yediye sekize bölecekmiş gibi bir hareket sergiliyor bak. Tyson baba! Vay aslanım benim be. Vay aslanım benim be. Karizmanın öz evladı. Vay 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 vay. Gel buraya gel. Sakın saldırmıyorsun Gökhan'a. Gel bakalım, sözünde paşam. Sözünde paşam. Vay vay aslanım benim. Gökhan'ı hiç sevmiyor. Gökhan'ı bilenmiş arkadaşlar. Ama Gökhan'a dedim ben az önce. Dedim ki lan dedim gel şu Tyson dedim sana alıştırıp bir video yapalım. Başladı ağlamaya. Ben yapamam. Beni ısırır. Ben çok korkuyorum demeye. Ya dedim oğlum neye korkuyorsun dedim ya. Ben dedim seni alıştıracağım. Doğru değil mi Gökhan?
Sen kendine alışabildin mi?
Alıştım oğlum. Daha nasıl alışacağım?
İçeriye girdi, hadi bağırarak konuşsana.
İçeri girip bağırarak konuşayım. Tamam.
Tamam ben de dışarıdan komut vereceğim.
Ne komutu vereceksin?
Ben komut vereceğim, kabul mü?
Ben komut verirsem sana kapıyı açıp.
He?
Ben kapıyı açıp sana komut vereyim mi?
Yok.
Niye?
Ben dışarıdan vereceğim.
Tamam ben kapıyı açayım. Sen dışarı, dışarıdan vereceksin. Sen dışarıdan bağırdığın zaman ben de kapıyı açacağım ben içerideyken.
Tamam ben Hades'in oraya gideyim, Hades'in yanına vereyim.
Ne? Oraya Hades'in oraya gidene kadar diğer köpeklere çöker tamam.
Biraz daha Tamam.
Manyağa bak, aklı sıra taktik uyguluyor. İçeri girip bağırarak konuşamazmışım. Hayırdır oğlum? Tyson baba bana alıştı, görmüyorsun herhalde sen. Tabii şimdi Gökhan çekemiyor beni. Kıskanıyor. Tyson'ı hemen alıştırdım ya kendime.
He he.
Kıskanıyor onu hemen alıştırdığım için arkadaşlar. Şimdi gel bakayım şu. İnşallah ölmeden parçalanmadan şurayı bir temizleyelim de. Ondan sonra Tyson'ı bir çıkaralım arkadaşlar. Tyson kaç oğlum. Kaç bakayım. Kaç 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 kaç. Bekle beni. Beni bekle beni beni. Şu kapıyı bağlayayım bakayım dur. Dur bakayım paşam, dur bakayım paşam. Dur bir dakika. Ama kime saldırıyorsun? Dur bir çık da kapıyı bağlayacağım Tyson. Bir dakika. <laughs> İnşallah bizi parçalamaz ha.
Sesini ben duyamıyorum abi.
Neyi?
Aramız bir buçuk metre, sesini ben
Bekle şu kapıyı bir bağlayayım da aradan kaçar diye korkuyorum. Bekle. Aramız bir buçuk metre de sesimi duyamıyormuş. Hayırdır oğlum? Sen beni Tyson'dan korktuğumu mu sanıyorsun? Tyson baba gel bakayım buraya lan. Gel lan buraya. Aslanım benim. Haydi. Haydi paşam gel. Gel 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 gel. Hadi bakayım. Ne oldu lan? He? Ne oldu?
Sesini ben gene duyamıyorum.
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Hadi hadi.
Hayırdır oğlum? Aslanım benim be.
Tyson.
Kucağıma nasıl çıktı?
Tyson.
Tyson diyeceksin sana saldıracak. Şimdi dışarıda ben zorlanacağım gezdirirken. Allah korusun elimden kaçacak. Seni öldürecek. Ondan sonra seni bir de gömmeye uğraşacağım.
Kim o değil mi bari?
De, de ben şurayı temizliyorum.
He?
De de kim oğlum o? Taşı kim lan o? Hadi bakayım. Kim lan o? Allah Allah. Ne oldu oğlum? Senin demene gerek yok.
Bizim Tyson yapıyor abi.
E bu da bakıyor da.
He?
Seni bir yakından görse. Oğlum ben biz köpeklere fısıldayan adamız ha.
Ayaklarım kilo sırtı.
Anladın? Böyle tehlikeli köpeği bile kendime alıştırdım bak. Hem senle aynı. Sen de buradaydın o geldiğinde, ben de buradayım. Bana alıştı bak, sana saldırıyor abisi. Anladın mı? Aslanım benim ben.
Hiç alışmak istemiyorum abi.
Alışmak mı istemiyorsun? Normalde alışırsın ha?
Alışmak istemiyorum.
Yok, normalde alışır mısın?
Alışmak istemiyorum.
Normalde alışır mısın?
Alışırım.
Alış gel video çekelim.
Yok.
Ne oldu? Oğlum fıssın fıs.
Ortaya iddia var.
Fıs fıs. İddia niye koyuyorum kardeş? Ben iddiam şöyle. Kendine şu kadar güveniyorsan alışırsın. Güvenmiyorsan şu kadar alışmazsın kardeşim. Aa sana büyük iddia. Doğru mu arkadaşlar? Doğru değil mi? Aa sana iddia. Daha nasıl bir iddia koyayım ki ben sana? Kendine güveniyorsan kardeş. Ama Gökhan ancak kamera karşısında bana laf atar. Kendi sevebileceğinden değil de iş olsun. Dur bakayım çıkarmadan bir daha seveyim Tyson'ı. Tyson gel. Gel oğlum gel kucağıma gel. Kucağıma gel kucağıma. Aslanım benim lan. Aslan olan. Aslan o Anadolu'nun öz evladı. Senin tasman da biraz sıkıyor gibi ha Tyson. Az gevşeteyim mi onu? Ya da gevşetmeyeyim şimdi, kaçarsın maçarsın. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel aslanım benim. Bak bak bak. Güreşiyoruz gördün mü?
Sen bakayım.
He? Salak salak hareket yapma. Onu seveceğim bas diyecek oradan manyak.
Hadi.
Vallahi açarım kapıyı bak. Kur'an'ımı açarım kapıyı.
Hadi. Sevsene abi.
Ananı Kur'an'ımı açarım kapıyı. Tyson gel.
Kendine bu kadar güveniyor.
Dur hele bir çıkarayım. Dur dışarıda yap sen o dediğini. Yalnız onu bunu geç şimdi. Ayı kapıda bekliyor. Ayıyı göster. Buradan inşallah dalaşmaz bunlara.
Keşke ayı beklesen. Maraz uykuya dalmış <laughs> beklemeyin.
O maraz değil, Tosun abisi.
Maraz nereden çıktı olsun dediğim gibi abi.
Ya şey zaten burada meselemiz ayıydı oğlum. Diğerleriyle bir sıkıntımız yok ki. Diğerleriyle genel olarak anlaşıyor da Allah korusun ayıyla çökerlerse diğerleri de Tyson'a çökebilir. O yüzden her daim dikkatli davranmamız lazım.
Çift kayış yapar mısın lütfen?
Ne yapıyorum ben şu an?
Şu an kapıyı açmayın.
E tamam hani kapıda ya kayış.
He.
Aa, ne oldu ya?
Aa.
Sen korktun mu çift kayış dediğin?
Aa.
He? Tyson sen ısısın öyle aa diye bağırtacak seni zaten birazdan. Dur. Şimdi bak Gökhan arkaya doğru geçsen biraz daha. Ayı şimdi burada ya. Ben gene iki elimle birden alacağım arkadaşlar Tyson'ı. İnşallah kavgasız gürültüsüz bir sonlandırırız bir video olur da. Biraz çekiniyorum abi. Çünkü Tyson ayıya saldırıyor. Hadi bakalım bismillah. O ayı geliyor. Hayır ayı. Dur hayır ayı. Vallahi ayı direkt geldi arkadaşlar. Tyson'ın boynunu tutuyorum şimdi dönemesin diye. Bir dakika. Bir dakika abi. Tyson'ın boynunu gerdim şu an. Ayı onu arkadan ısırmaz da. Tyson belki dönebilir. Ayı direkt geldi abi. Bir dakika şimdi tanışmalarına bir müsaade edeceğim de. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bakayım.
Şu an bağırışmayacağız. Sakin olalım arkadaşlar. Tyson geliyor. Tyson sakın gaz verme ayıya bak. Dur. Tyson ayıya gaz vermesin de arkadaşlar. Yani iki elimle birden sağlam aldım. Ayı peşimizde geziyor. Hayır baron, baron sakin. <coughs> Dur. Aha. Tyson şimdi geldi bakayım. Şu an ilk etap iyi gidiyor. Tyson kafeste saldırıyordu ayıya. Hatta ben dedim belki kırırlar falan da. Şu anlık tepki on numara. Şaşırdın mı Gökhan? Ha, ben şaşırdım.
beş dakikamız var.
Ben şaşırdım Kur'an'ıma.
beş dakika sonra ortalık savaş alanı.
Yok ağzını ayrı aç oğlum. Ağzını ayrı aç da. Şu ayı, şu anda Tyson bölgeye yeni çıktığı için erkek ya. İlk önce bir etrafa koku bırakıp alışsın arkadaşlar. Bir otoriteyi kursun bakalım. Gel Tyson az bir gezdirdim onu şöyle. Hadi başım koş. Vay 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 vay. Tyson ben seni gezdireceğim. Sen beni gezdirmeyeceksin oğlum. Bize Tyson gezdiriyor arkadaşlar. Dur bakayım. Tamam herkes toplandı abi. Herkes toplandı. Gel Allah'ına şu Marla'yla bir yan yana. Marla gel. Marla gel. Marla şu Tyson'a bir yan yana getiremedim seni ya. Marla gel. Gel kızım gel. Tyson'a bir yan yana gelin. Yalnız yan yana bir çeksene şunları. Ayı mı daha büyük Tyson mı? Boy olarak ama eline bakma. Ayıyı gene kilo aldıracağız. Hasta olduğu için çöktü de. Sanki boy aynı gibi ha.
Ayı uzun, yüksek.
Bir dakika dur. Hayır. Dur çökecek gibi. Oy hayır dalacak. Hayır Tyson. Oo hayır. Çık. Vallahi diğer Tyson'a döndü lan. Hayır. Allah'tan salmamışız ha. Allah. Dur oğlum tamam tamam hayır. Tyson. Tyson hayır gelme. Allah az daha diğer Tyson'a çöküyordu arkadaşlar. Dur şu an çok gerildim de. Bir dakika abi. Sakin hayır. Sözünü yatayım bakayım. Hayır hayır Tyson akıllı ol. Akıllı ol. Akıllı ol. Gel bakayım böyle. Gözü onda mı? Yok. Gel bakayım oğlum. Devam et. Bekle. Vallahi az da hem ayıya hem Tyson'a çekiyordu. Şu Tyson'a bir daha götürmek istiyorum arkadaşlar. Tyson'a döndü ama orada haberiniz olsun. Tyson'a döndü sanki isteyerek saldırmadı gibi de o anda Allah şükür hemen tuttum da sıkıntı olmadı arkadaşlar. Süslü gelme. Süslü sen yanaşma. Süslü sen yanaşma kızım. Hayır Süslü gelme. Ayı şu anda yandan bizi izliyor arkadaşlar. Şuraya bakın hafiften bir indirelim bir yürütelim abi. Tamam biraz çekindim çünkü ben. Bana karşı değil de köpeklere karşı çökecek diye çekindim. Gel.
Aferin Tyson baba. Süslü yanaşma bak. Sen de nerede tehlikeli bir köpek var kızım. Sokuluyorsun ona ya. Süslü'nün de öyle bir huyu var arkadaşlar. Tehlikeli bir köpek görsün hemen peşine takılıyor. Hiç korkmuyor da yani ha. Tyson. Vallahi az daha kavga ediyorlardı. Lan aklımı aldı Kur'an'ıma. Ama işte saldırmayacak. Çok sinsi ha bu değil mi? Sinsi lan arkadaşlar. Hani böyle Hades çökeceği zaman. Yok Hades de aynısını yapıyor ama bazen. Avladı da oluyor, aniden çöktü de oluyor da bu aniden çöker gibi yaptı. Bak ayı gene yanında. Şu an bak ses etmiyor ona. Hayır süslü çık aradan. Bak şu an ses etmedi abi. Gel az yürütelim şöyle. İkisini beraber bir yan yana gitsinler. Abi öyle geliyor. Bir yürütelim arkadaşlar. Bunları sosyalleştirip alıştırmamız lazım. Allah'tan ayı da almadı da. Ayı bak şu an. Dur oğlum yavaş. Ayı gelmiyor bile. Bak, uzakta duruyor. Tyson gel. Gel paşam, gel paşam, gel paşam. Aslanım benim. Sakin. Sakin. Geliyor mu ayı?
Geliyor.
Tyson.
Tyson yok piyasada.
Vallahi bu Tyson da geceyi sevdi. Bunu geceyle mi çiftleştirsem ne yapsam? Geceyle de mükemmel yavru atar ha arkadaşlar. Dur bakayım bir tekrar tanıştıracağım ayıyla.
Bununla geliyor.
Tyson gel. Ayının peşine tekrar gidelim arkadaşlar. Tosun'a bak. Tosun tosun. Aa Carlos olacaktı var ya arkadaşlar. Hayır süslü. Carlos direkt çekerdi Tyson'a vardı, haberiniz olsun. Aman ha. Hayır Tosun. Kalacak gibi arkadaşlar. Gel buraya. Tosun'u bastırdı şu anda. Ha! Dur! Tosun'u bastırdı. Tosun'un da arkasını döndüğünü gördüğü anda dalıyor. Dur bakayım abi. Gel. Size bir şey diyeyim mi? Bu çok sıkıntı ha.
Abi makine abi ya.
Çok sıkıntı bu çok. Çok sıkıntı abi. Vallahi çok sıkıntı arkadaşlar. Dur oğlum. Dur bakayım. Gel. Gel. Ha. Sözünü lan. Bekle. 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 Biraz sözümüzü geçirelim mi arkadaşlar? Bekle. Bekle bakayım. Aferin sana. Aferin oğluma. He. Bekle. Hayır dedim sana. Bekle. Hayır. Sana sözümü dinletiyorum. İyice yukarıya doğru kastım. Sözümü dinlesin gitmesin diye. Gel buraya. Kısa yürüyeceğiz. Gel buraya. Dur. Gel. Bekle. Aferin oğluma. Gel.
Bekle. Dur. Aferin, nasıl ama? Akıllı değil mi? Söz dinliyor yani ha. Akıllı bak. Yani dur diyorum ya, çektirmeye çalışmıyor. Direkt kesiliyor, anladın mı? Şey var, hayvan çok akıllı, eğitime çok yatkın. Tabi artık yaşı geçmiş de genel olarak itaati güzel arkadaşlar. Tyson'ı ben beğendim yani. Gel bakayım buraya. Ne oldu, bağır çağır diyordun. Sesin çıkmıyor şimdi Gökhan. Gökhan. Sesin çıkmıyor Gökhan. Gökhan. Yerler oğlum seni ha. Burası kurtlar sofrası, dikkat et. Duydun mu?
Kim?
Kurt aha yanımda. Görecek mi kurdu? Görecek mi kurdu? Tyson. Şu an yüz ifadesini bir görseniz. Korkudan var ya. <laughs> Yüz ifadesi değişti. Gel bakayım Tyson baba. Hadi gel, son kez yanaş oğlum. Çökecek, çökecek, çökecek. Oo! Hayır! Tamam hey! Sakin. Hayır! Hayır! Hey! Hayır dedim! Çıkın arkamdan! Tyson! Hayır! Çekil, çekil, çekil! Hayır oğlum, gel buraya. Gel buraya. Hayır, hayır, hayır. Gel, gel, gel. Hayır, hayır. Tyson. Sözüne hayır. Devam et. Sana bir şey diyeyim mi? Bir basıyor ya. Yerde sürükleniyorum lan. Abi çok deli gücü var.
Abi aşırı güçlü şu an.
Çok güçlü abi. Şimdi Gökhan bak, bu sallı hayvan kardeş bak. Yakından çek şurayı. Şimdi kavga ederken bak döşü görüyor musun? Bu bir döş vursun sana yemin ediyorum adamı dört beş tane takla attırır bak Kur'an'ıma ha.
Aynen öyle.
Kemikleri çok iri arkadaşlar. Acayip sağlam güç var.
Yani normal bir rotun iki katı.
Ya ha. Ya çok deli güç var. Vallahi çok deli bak. Bir de acayip özgüvenli abi bak.
Belki görüp görebileceğimiz en güçlü rotlardan bir tanesi.
Hayır. Ayı da bilen de ona da ayı da. Tabii eski hali yok şimdi. Biraz daha artık çöktü ya. Zaten mesela bunu güvenip mazlumla yapmam. Mazlum direkt çöker. Hades'le yapmam. Hades çöker. Romeo bile çöker. Ama ayı uyumlu abi. Carlos'a da aynısını yapıyordu. Anlaşıyor. Aynen kafası attı mı dalacak gibi oldu mu dalıyordu. Şimdi bak uyumlu. Ama gece var ya, gece tam yalaka. Mutlu sağlam köpeğin yanından ayrılmıyorsun. Aslında bunu bak Carlos da gecenin yavrularını görüyor çok güzel. Carlos da böyle yavru atar. Bundan nasıl atar ha? Kur'an'ıma var ya mükemmel yavru atar. Gelin arkadaşlar bir Tyson babayı koyak abi. Fazla riske girmeden. Dur hele şu bizim Tyson'a gidelim. Akların Tyson gel. Tyson gel. Akların Tyson. Gel. Bir de bizim Tyson'a çekecek mi merak ediyorum.
Karaların dili oynar.
Karaların Tyson versus akların Tyson.
Orada demek ki buna yanlışla döndü. Değil mi?
Aynen.
Baksana şimdi hareket yapmıyor. Ayı geliyor mu? Geliyor. Abi bu ayıya gözünü kestirdi ya. Büyük ihtimal ayıyı kendine çok rakip gördüğü için çökmeye çalışıyor Gökhan. Öyle geliyor bana. İlk günden beri bileniyor ona da Tyson da uyumlu abi. Tyson'a kimse ses çıkarmıyor vallahi. Biraz da ben burada yetki Tyson kısır ya. Ona da bırakıyorum, anladın mı? Kısır olduğu için. Gel bakayım paşam. Dur bakalım. Ama şu an bak on numara beni dinliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Dur bakayım askı yapacak mı? Tyson. Ne lan bu? Ne lan bu? Gel buraya. Buraya gel. Şşt. Gel bas. Bas oğlum o neymiş o? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Kim dedi askı yapıyor diye buna be? Belki.
Kesinlikle iyi oynuyor abi.
Sen mi dediydin?
Aynen.
Ha. Baksana bak bak. Gel bir gaz vereceğim ona gel. Geç karşıya. Bir gaz vereceğim. Hazır mısın? Hazır mıyız? Bak şimdi. Taş ne diyor lan ulan? Vay! Aslanım benim. Marla geliyor çekme ya. Şapkanı çıkar şapkanı manyak. Marla varken şapka takılır mı? Aa Marla geldi. Marla Marla. Marla çeker ha, şakası olmaz. Aslan kızım benim gel. Bak bu senin yeni eşin ha.
Marla'yı tasmasından.
He? Oğlum ikisi yan yana gerilmez.
Tasmasından
Gerilmez, saldırır. Marla gel. Bak bu senin yeni eşin. Tanışın. Tanışın kızım yeni eşinle. Gel Marla.
gelmedi.
Marla Marla. Herhalde çok mu büyük geldi. Çekindi mi ne yaptı? Tyson tamam sakin ol paşam. Tyson niye sinirlendin? Tamam oğlum tamam. Geç bakalım. Geç bakalım. Ayı kaç. Ayı kaç. Sözümü de dinliyor abi. Ahlaklı köpek ya. Gel. Tyson geç. Bekle orada. Bekle orada paşam. Dur bakayım. Bekle sakin sakin. Sakin. Şimdi Gökhan. Üstümdeki köpeğin üstündeki hakimiyetin nasıl sence?
Çok iyi.
Nasıl bak hiç çekinmiyorum artık fark ettin değil mi? Hakimiyet tamam. Bu bize alıştı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sadece bak hatırlıyorsan sahibine dedim ki ben videoda dönme huyu var mı? Hatırlıyorsun değil mi Gökhan?
Aynen.
Dönme huyu var abi. Çünkü mesela orada ayıya çekinmeken Tyson'a döndü bir anda. Aynı Hades de yapabilir. Belki başına gelmemiştir.
Sahibine dönmez bence.
Bilmiyorum vallahi döner mi dönmez mi. Paşam benim gel bir güreş tutalım seninle.
Ama orada bizim Hades olsaydı Hades sana dönerdi iki iki dört.
Gel. Oh aslanım benim be. Hades döner. Hades döner arkadaşlar.
Bir güreşin bakayım abi.
Yok oğlum hiç kuyruk sallamıyor. Bak ayı da gözü bak. Ne diyor lan Tyson'a? Tyson. Şimdi gazı vereyim bak. Tyson ne diyorum o? Ne diyorum lan? Ne diyor lan? Vay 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 vay. Aslanım benim. Vay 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 vay. Marla da gece saldırıyor diğer tarafta. Baksana abi ya makine ya. Ne diyorum ulan? Allah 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 Allah. Vay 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 vay. Aslanım benim. Ayı sallamadı. <laughs> Ayı umursamıyor bile de. Tyson çok bilendi hadi ayıya.
Çünkü ayı geldiği ilk günden beri rakip görüyor arkadaşlar.
Baron da diyor ki kim benim babamı aldı yapıyor.
Ha, Baron da babasını kollamaya gelmiş. Bak. Tyson baba. Hadi oğlum gel buraya. Buraya gel. Hayır. Bak gel. Dur bir susadı. Şimdi bir kızayım bakayım içeri geçecek mi gene? Bir iç, içsin adam suyunu da. Baron yanaşma. Baron bunun şakası olmaz.
Geceyi bir içeri alalım mı bence?
He?
Geceyi.
Hayır abi. Dur şimdi saldırırken hiçbir köpek içine alınmaz. Gider ona döner sıkıntı, anladın? Köpeği daha tanımıyoruz dört dörtlük. Bir bırak zamana. Ondan sonra zaten gece ona aşık oldu. Baksana abi yanından ayrılmıyor. Tyson baba oley. Tyson baba oley.
Sen de aşık oldun ha abi Tyson'a.
Gel buraya. Seviyorum oğlum ya.
Sen de yanına ayrılmıyorsun.
E yeni geldi ya.
Geceden daha çok aşık oldun.
E yeni geldi ya ama. Yeni geldiği için ona, Ejder'le de ilk yeni geldiği zaman bir sürü video çektim ki ben. Ejder'le Şiraz'da yeni geldiği için. Bak iyice bilendi. Ayı ne diyorum o? Ayı! Ay! Aslanım benim. Ay! Gece, <laughs> gece, gece ısıracağım bakayım kulaklarını gece. Gece sen avlarken çok tatlı oluyorsun kızım, sen avlama. Tamam gençler sakin. Tyson ben çıkıyorum oğlum. Tyson ben gidiyorum. Gel. Gel bir şey gel. Gel buraya gel. Buraya gel. Bu poşet nereden geldi buraya? Tyson gel buraya. Gel. Bekle. Ah. Otur. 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 Aslanım benim. Aslansın aslan. Aslan aslan. Vay Allah'ını sevdiğim ya. Adam ya adam adam. Bak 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 bak. Aynı dede gibi yanından ayrılmıyor bak. Gel. Gel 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 gel. Hop valla. Oğlum sen ama büyüksün biraz ha. Biliyorsun değil mi? Sen biraz büyüksün ha. Gel buraya. Gel buraya gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım gel. Tyson. Gel buraya. Kucakla. Gel kucağa. Şşş. Kucağa gel. Tyson. Çamura basıp gelme. Batırdı her yerimi. Dur sana bu kadar oyun yeter oğlum. Her yerimi çamur ettin arkadaş ya. Ama bak nasıl alışmışım. Gökhan'ın içi gidiyor, içi arkadan görüyor ya. İçi gidiyor, içi içi. Hele bir görün. Tyson çık.
Ha, he he.
Çık oradan. Çık oradan. Tyson. Git. Sözünü hayır. Tabii sevdiğimiz kadar bağırıp çağıracağız da otoriteyi kuralım arkadaşlar. Şımarmasın. Anladınız mı? Aferin benim aslan oğlum. Yeri geldi mi çok eğleneceksin. Yeri geldi mi de bağıracaksın ki sözünü dinlesin abi. Yoksa söz geçiremezsin. Ben gidiyorum oğlum. Gökhan. Sen bir bana vursana deneyek ne yapacak.
Abi Marla burada.
Ha Marla da çeker değil mi sana? Marla gel bakayım şu Tyson'ın yanına bir. Marla gel. Nasıl yavru atarlar?
Gece süper.
He? Marla senin gözüne ne oldu ya?
Ama sana bir şey diyeyim mi abi?
He.
Tyson gibi fizikli yavru atsın, Marla'nın suratı gibi de surat ver.
Kardeşim zaten Marla'nın sen gençlik hallerindeki videolarını izle. Şu an fiziği çöktü onun. Hani yaşlandım insanın vücudu çöker ya. Eski videolarını izle bak. TikTok'ta da var. Dersin ki fiziği maşallah aynı onun gibi. Boy olarak değil de dik, sert. Anladın mı Marla? E şimdi yaşlandı çöktü de ha. Eski hali kalmadı yani. Eski halini Marla'yı izleyenler bilir kraliçeyi.
Sen de yaşlandın abi iyice, sen de çökmeye başladın.
Nasıl bir vücut vardı? Ben zayıfladım kardeşim. Bir deri bir kemik.
Ne yapacağız bilmiyorum vallahi ya.
Adama kilolusunuz, kilosun, kilolusunuz, kilolusunuz dediniz. Adam en sonunda zayıfladı arkadaşlar.
Zayıfladım arkadaşlar. Bir kilo vermişim ya. Ne olacak halimiz bilmiyorum vallahi. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.